Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir, ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere yapacağım işlem, haklarınızı kontrol edip, düzeltip, hiçbir sıkıntı yaşamadan normal bir şekilde yaşamanızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlem üzerinizdeki korkuları, zevali hakları hepsini yok edip hayatınızı normale çevirecektir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi ettikten sonra gerekli olan işlemlerinizde yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, iş yerinizin bereketini açmak için, insanlarınızın iş yerine daha fazla gelmesini sağlamak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemle ilgili bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her türlü bu konuda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.